Herkese merhabalar arkadaşlar. Din felsefesi dersinin son videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda din bilim ilişkisi ve din felsefesinin son konusu olan ölümden sonraki hayatla ilgili ne yapacağız? Konuşacağız. Barbour tarafından dinle bilim arasında 4 ilişki türü sayılmış, muhtemel olarak ortaya konmuş. Bunlardan biri çatışma, diğeri ayrışma, diğeri diyalog, diğeri entegrasyon. Ya 2013 yılından beri bu dersleri anlatan bir kişi olarak mesela neredeyse 10 yıl boyunca din felsefesinin bu konularından soru çıkmadı. Hatta bazı kursiyer arkadaşlarımız hocam buralar çıkmayacak, buraları anlatmayın dediğinde ya burası kapsamda biz anlatalım bilin. Çünkü biliyorsunuz soru soran hocalar değişiyor, soru yazan hocalar değişiyor, soruyu seçen hocalar değişiyor. Ona göre başka bir hocamız bunu sorabilir. Nitekim geçen yıllarda entegrasyon sorusu çıktı öğretmenlerim. Dinle bilim arasında muhtemel ilişki türlerinden birisi çatışmadır. Hatırlayınız, din felsefesinin başında şöyle bir giriş yapmıştık. Bazılarına göre dinle felsefe birbiriyle uyuşmaz. Niye uyuşmaz? Çünkü efendim bunların metodolojisi farklı. Birisi akla, birisi nakle dayanıyor. Biri diğerini bu yüzden yok etmeye çalışıyor. Hatırlayınız kelamda anlatmıştım. Bizdeki selefi anlayış, efendim Vahhabi, bunun devamı Vahhabi anlayış, diğer ismiyle Ashabul Hadis metodolojisini benimseyenler kelama, cedele, efendim akla, felsefeye karşılar arkadaşlar. Bu karşıtlık aynı zamanda bilim karşıtlığına da bazen ne yapabiliyor arkadaşlar? Dönebiliyor. Bazı yeni uygulamalar bidat çatısı altında reddedilebiliyor. Felsefi yaklaşımlar reddedilebiliyor. Dolayısıyla mesela kelamcıyla oturmayın, kelamcıyla arkadaş olmayın, kelam ilmiyle okumayın deyip hatta kelamcıları küfürle, bidatle ne yapabiliyorlar arkadaşlar? Nitelendirebiliyorlar. Burada tabii ki kelama karşıtlık akla olan, burada dinle bilim arasında bir ilişki var. İşte diyelim ki Takiyüddin'in rasathanesinin ortadan kaldırılması değil mi? Neye dayanıyor? Mesela işte astronomi ile ilgilenip hava olaylarından bahsedince ne diyorlar? Efendim gayipten haber veriyor. O yüzden Osmanlı ne yapıyor? Takiyüddin Rasathanesi'ni bombalıyor. Bu İslam dünyasında bilim karşıtlığı çok olmamıştır. Ender olaylardan birisidir arkadaşlar ama bunu savunan, hala dünyanın düz olduğunu ve benzeri şeyleri savunan insanlar da yok değildir diyebiliriz. Dinle bilim arasında bir çatışma, savaş, kavga var ve birbirini yok etmek ister şeklinde bir anlayış var arkadaşlar.
Bu daha çok Avrupa'da ortaya çıkmış. Avrupa'da ortaya çıkma sebebi şu öğretmenlerim. Şimdi İsa Aleyhisselam Hristiyan inancına göre efendim öldü. Ölümün 3. gün tekrar dirildi, geldi. Efendim havarileriyle beraber yaşadı. Sonra tekrar göğe çıkmadan, babasının yanına haşa çıkmadan önce kiliseyi kendi adına konuşmaya yetkili kıldı. Şimdi kilisenin ağzından çıkan, Papa'nın ağzından çıkan Tanrı'nın sözüdür. Ne dedi Papa? İşte dedi ki dünya dönmüyor. Kopernik, Galile dünya dönüyor dediğinde niçin öldürülmek istendi? Çünkü eğer dönüyorsa bu Tanrı'nın sözüne bir karşı koyuş oluyor arkadaşlar. İşte buradaki bu din bilim çatışması özelde Hristiyanlıkla bilim arasındaki batılı bilim arası adamlar arasında gerçekleşti bu savaş. Ama batılı din adamları Hristiyanlığın bilime ve akla bu karşıtlığını tüm dinlere ne yaptı? Şamil kıldı. Konuşmanın başına söyledim. Bizde de kısmi bir bilim karşıtlığı yok mu? Var ama asla ve kata batıdaki gibi bir bilim karşıtlığı değil arkadaşlar. Bizde işte Beytül Hikme ve benzeri yapılar ne yapmıştır öğretmenlerim? Bilimin gelişmesine çok ciddi katkılar yapmıştır ki bunu kültür medeniyette anlatacağız. Şöyle bir problem ortaya çıktı Batı dünyasında. Özelde Hristiyanlığın bilim karşıtlığı Batılılar tarafından tüm dinlere şamil kılındı. Dediler ki ya bu din terakkiye manidir. Bu din bilime, akla karşıdır dediler ve onun yok edilmesiyle ne yaptılar? Uğraştılar. Batılı filozoflar, din felsefecileri, özür dilerim psikologlar ve sosyologlar diyebiliriz. İkinci yaklaşım dinle bilim arasında ayrışma var. Diyorlar ki ya kardeşim dinin amacı, alanı, uğraşı farklı, bilimin amacı, alanı farklı. Şimdi bu ikisinin yolu hiç kesişmediği için bir kompartımanlaşma, ayrışma yaşadığı için bu ikisinin birbiriyle çatışma ihtimali yoktur diyorlar arkadaşlar. Şimdi dinle bilim arasındaki bu ayrışmanın faydaları da var, zararları da var. Faydası nedir? Bu ayrışma sayesinde dinle bilim arasında bir çatışma, savaş çıkmaz. Peki zararı nedir? Biz dinle bilimi ayırdığımızda dinin bilime, bilimin dine muhtemel faydalarını da ne yapmış oluruz arkadaşlar? Engellemiş oluruz. O yüzden dinle bilim arasında ne olmalı? Bir diyalog kurulmalı, bir diyalog başlatmalı. Ve dinle bilim arasındaki bu diyaloğu başlatmanın temel amacı dinle bilim arasında bir entegrasyon ortaya çıkarmak arkadaşlar. Efendim, din ve bilimi sistematik olarak bir araya getirmektir.
Din felsefesinin son konusu olan ölüm sonrası hayat. Arkadaşlar öldükten sonra bir hayat olduğuna dair çeşitli deliller sunmuş. Mesela bunlardan biri ahlaki açıdan ölümsüzlük. Diyorlar ki eğer ölümden sonra hayat yoksa her şey mübah olur. Bu birinci yaklaşım. İkinci yaklaşım ise eğer ölümden sonra bir hayat yoksa adalet tam sağlanmamış olur ki dünyada zulüm yapanların zulmü yanlarına kâr kalır. Bilimsel açıdan ölümsüzlük, öğretmenlerim işte çeşitli nedenlerle kalbi duran sonra çalıştırılan insanların dünyanın farklı bölgelerinde anlatıların aynı olması öteki dünyanın varlığına bir delil olarak kullanılmış. İşte adam diyor ki ben öldüm, böyle gittim, bir aydınlık oldu, bir beyaz elbise giyinen birileri geldi şeklinde anlatılar bilimsel açıdan ölümsüzlüğün ispatlandığını söylüyorlar. Metafizik açıdan ölümsüzlük filozofların ruhun ölümsüzlüğüyle ilgili anlatılarıdır arkadaşlar. Peki ölümden sonra ne olacak? Bazılarına göre nefsin ölümsüzlüğü ya da bedensiz bir hayat olacak. Ne demek bu? İnsan ruhen, yani nefis olarak, ruh olarak dirilecek ama bedenler dirilmeyecek biliyorsunuz. Bu arkadaşlar bizde İbn Sina ve benzerlerinin savunucusuyken Batı'da Eflatun, Descartes, Kant, Schopenhauer gibi düşünürler. Eflatun ne diyordu? Ölümle birlikte ruh bedenden gider, akıllar alemine, orada gerçek bilgiye ulaşır diyordu, değil mi? Bedenin diriltilmesi ya da cismani haşir görüşü İslam düşüncesinde savunduğu bir düşüncedir. Efendim yeniden dirilme beden ve ruhla birlikte olacak şeklindeki anlayış. Üçüncü yaklaşım ise nefsin yeniden bedenle birleşeceği din felsefe uzlaşısı ki Gazali ve bazı sufiler Aquinas tarafından savunulmaktadır. Ne demek? Diriliş bedenle olacak ancak aynı beden olmak zorunda değil. Tanrı insanı yeni bir bedenle de ne yapabilir? Yaratabilir. Efendim ahirette tekrar diriltebilir. Özellikle diyelim ki engelli insanların, değil mi? Veya işte bedeni yanmış ve benzeri şeylerin hakkında böyle bir çözüm sunulmuştur. Arkadaşlar din felsefesi dersimiz de bitti. Böylece 3 dersimizi bitirdik arkadaşlar. Kelam, mezhepler, tarihi ve din felsefesi. Ben Siyer'le İslam tarihi biraz da ezbere kaçtığı için Siyer, İslam tarihi ve hadisi biraz öteleyerek arkadaşlar tefsir ve tecvid dersleriyle videolarıma devam etmek istiyorum. Bir sonraki dersimizde inşallah tecvidle başlayıp kısa bir ders en azından bitirelim. Tecvid dersini bitireceğiz. Sonra tefsirle devam edeceğiz. Allah'a kalın, Allah'a emanet olun. Sağ kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.